Evet sevgili arkadaşım, tekrar merhabalar, hoş geldin. Bir önceki dersimizde yasamanın girişini yapmıştık. Yasama ile ilgili bir girizgah yaptık. Ufak tefek hatırlatma da olsun. Hatırlarsan kanun ve parlamento kararı vardı. Kanun Cumhurbaşkanı'na çıkıyordu. Parlamento kararı Cumhurbaşkanı'na çıkmıyordu. Kanunlar Anayasa Mahkemesi'nin yargısal denetimine tabiyken kural olarak parlamento kararları yargısal denetim dışındaydı. Üç istisnası vardı dedim. Aha, orayı zaten geçmiştik. Geldik yasamanın ikinci dersine. Madem meclisten bahsediyoruz, yasama organı meclismiş. Biz meclisi bir tanıyalım. Bismillah diyorum. Haydi bakalım gelin bir meclisi kuralım. Milletvekillerini seçelim. Seçerken seçimi kim yönetecek? Önce buna bakalım. Sonraki dersimizde de seçimlerin yapılışına. Gelsene tam şuraya. Sevgili arkadaşım, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası meclisle ilgili hangi hükümleri düzenlemiş? Bir, demiş ki meclisin kuruluşunda öncelikle meclisin oluşumuna bakalım. Türkiye Büyük Millet Meclisi genel oyla seçilen altı yüz milletvekilinden oluşmaktadır. Peki şu an bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'na göre altı yüz milletvekilimiz bulunuyor. Peki İsmail, bin dokuz yüz seksen iki Anayasası'nın ilk halinde kaç milletvekili vardı dersen dört yüz milletvekiliyle çıktık yola. bin dokuz yüz seksen yedide bir anayasa değişti. dört yüz elli milletvekiline ulaştım. bin dokuz yüz doksan beşte bir daha değişiklik oldu. beş yüz elli milletvekili oldu ve iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle bir daha seksen iki anayasasını değiştirdik. altı yüz milletvekili oldu iki bin on yedi değişikliğiyle. Sana sorulursa bin dokuz yüz seksen iki anayasasında iki bin on yedide yapılan değişikliğe göre meclis kaç milletvekilinden oluşur derse altı yüz diyeceksin. Ama yine soruldu sana, şöyle gelirse bin dokuz yüz seksen iki anayasasına göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç milletvekili vardır derse yine altı yüz diyeceksin. Anayasamızın isminde yıl ibaresinin olması her sorulan soruyu seksen iki dedi mi dön ilk haline göre cevapla manasına gelmez. Anayasanın ismi oradaki seksen iki isim isim bin dokuz yüz seksen iki anayasasına göre diye başlıyorsa şu anki anayasama göre diyordur. Anlaştık. Sana özellikle geçmişten bir tarih vermediği müddetçe bin dokuz yüz seksen iki anayasasına göre diye başlayan bütün soruları anayasamızın en yeni, en güncel, en son haline göre cevaplayacaksın. O zaman bin dokuz yüz seksen iki anayasasına göre, yani şu anki anayasama göre Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde kaç milletvekili var? altı yüz.
Peki tamam İsmail Hocam, bir de milletvekili olmak için şartlar ne? Milletvekili olabilme koşulları ne? Gelin bir bakalım. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak. Bir sayalım döneriz. Döndüm, on sekiz yaşını doldurmuş olmak. Döndüm, en az ilkokulu tamamlamış olmak. Döndüm, askerlikle ilişiği olmamak. İndim, kısıtlı olmamak. İndim, kamu hizmetlerinden yasaklı, engelli olmamak. Döndüm, taksirli suçlar hariç toplam bir yıl veya üzeri hapis cezası almamış olmak. İndim, yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemiş olmak ve son olarak devlet sırlarını açığa vurma ve terörden hüküm giymemiş olmak. Gel başa. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak birinci şart. Çifte vatandaş olmamak diyor mu? Hayır. Vatandaşlıklarından bir tanesi Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ne aitse milletvekili olabilirsin. Dolayısıyla çifte vatandaşlık konusunda bir engel yok. Döndüm ikincisine, on sekiz yaşını doldur diyor. Girmek falan yok bizim hukuk sistemimizde. Öyle hukukta girmek, gün almak, gün vermek yok. Doldurmuş olmak. Bu iki bin on yedi anayasa değişikliğiyle geldi. Daha önce bu yaş yirmi beşti ve artık milletvekili olabilme yaşı on sekiz yaşı doldurmak. Bir sonraki en az ilkokul mezunu olacaksın diyor. İlkokulu tamamlayacaksın. İlköğretim yanlış. Eskiden beşe kadar okuyan bir kimseye ilkokul diploması verilirdi. İşte eskiden beşe kadar okumuş bir kimse ilkokul diplomasını alıp kaldıysa, ha sadece ilkokul mezunuysa onlar da milletvekili olabilsin diye bu şart ilkokuldur. İlk öğretim değil. Döndüm. Hocam askerlikle ilişiği olmamak. Bu da iki bin on yedide getirilen bir e, koşuldur. Mevzu şu ki daha öncesinde eskiden yükümlü olduğu askerlik hizmetini tamamlamış olmak idi bu ifade. Yani daha öncesinde askerliğini yapmayan bir kimse milletvekili olamıyordu. Ama artık askerliğini tamamla demiyor. Askerlikle ilişiğin olmasın diyor. Askerlikle ilişiği olmamak ne demek? Aynı anda askerlik yapıyorken aynı anda milletvekilliğini de yapaman. İkisini de aynı anda yapamıyorsun. İkisini de aynı anda olamıyorsun demek. Yani ben askerliğimi tecil ettim. Yani erteledim. Şu an askerlik sıfatıyla bir ilişkim var mı? Hayır. O zaman askerlikle ilişkim yoksa milletvekili olabilir miyim? Yes, of course. Yani bundan sonra milletvekili olmak için askerliğini tamamlamış olma şartı yok. Askerlikle ilişkin olmayacak. Yani askerliğini yapmasa da ertelemiş, tecil etmiş bir kimse de artık milletvekili olabilir. Döndüm. Hocam kısıtlı olmamak. Biz bunu medeni hukukta anlatırız ve Akıl hastalığı, akıl zayıflığı, alkol, uyuşturucu madde bağımlılığı, savurganlık, kötü yönetim gibi sebeplerden dolayı kişi mahkeme kararıyla kısıtlanır ve ona belli işlerini ya da ana işlerini görsün diye temsilciler atanabilir. İşte kendi işini kendi göremeyen, kısıtlanmış ve temsilcisi aracılığıyla birçok işi yapabilecek bir kimse bana milletvekili de olamasın diyor. Kısıtlanmamış olacaksın. Döndüm. Kamu hizmetlerinden yasaklı olmamak. Ya memur olamayacak bir kimse, kamuda görev alamayacak, devlette görev alamayacak bir kimse bana milletvekili de olamasın diyor. Memurluktan engellenmiş birisi ise milletvekili olmasın diyor. Döndüm. Taksirli suçlar hariç toplam bir yıl veya daha fazla hapis cezası almamış olmak. Hapis cezası almamış ol diyor. Ne kadar? Toplam bir yıl ve üstü hapis cezası almamış ol diyor. Ama bunlardan da kimi çıkar diyor? Döndüm. Taksirli suç, yani daha önceden de bahsettiğim gibi istemeden suç işleyenleri çıkar diyor. Yani taksirli suçtan dolayı istersen bir milyon yıl hapis cezası almış ol, taksirli suça ilişkin bir anayasal engel yoktur. Taksirli suçtan hüküm giyenler anayasaya göre milletvekili olabilir. O zaman buradan kastı ne? Kasıtlı suçlardan toplam bir yıl ve üstü hapis cezası almamış olacaksın. Kendini düşün. Sen kasıtlı suçlardan bir yedi ay, bir on ay, bir de sekiz ay olmak üzere üç tane farklı ceza aldın. Hapis cezası. Topladığında aldığın kasıtlı suçlardan dolayı aldığın hapis cezaları bir yıl ve üstü yapıyor mu? Evet. İşte kasıtlı suçlardan aldığın toplam hapis cezaları da bir yıl ve üstü ise yine de milletvekili olamıyorsun. Hmm, yani tek seferde bir yıl demiyor. Peki kasıtlı suçlardan toplam bir yıl ve üstü hapis cezası almamış olacaksın ki milletvekili olabil. Döndüm. Yüz kızartıcı suçlardan hüküm giymemiş olmak. Süre var mı? Yok. Yüz kızartıcı suç ne? Hırsızlık, rüşvet, zimmet, irtikap. İrtikap memuriyeti kötüye kullanma. Sahtecilik gibi suçlardır. Hırsızlık, rüşvet, zimmet, irtikap, sahtecilik gibi suçlarmış. Ve bu suçlardan dolayı hüküm giymemiş ol diyor. Süre vermemiş ve döndüm. Devlet sırlarını açığa vurma ve terörden dolayı hüküm giymemiş ol diyor. Devlet sırlarını açığa vurma ve terörden dolayı hüküm giyme diyor. Hapis cezası almamış ol diyor. Süre var mı? Yok. Dikkat. Yüz kızartıcı suçlar, devlet sırlarını açığa vurma ve terör suçları. Bu suçlardan dolayı ister bir gün, ister bir yıl, ister bir ay, ister üç yıl, ister on yıl hapis cezası almış ol. Affa uğrasan dahi milletvekili seçilemezsin. Çünkü anayasa diyor ki bunlar milletvekili olmaya, milletvekili seçilmeye engel suçlardır. Önemli. O zaman yüz kızartıcı suç, terör suçu ya da devlet sırlarını açığa vurmadan bir kez hüküm giydin mi affa uğrasan bile tövbe billah milletvekili olamıyor. Peki.
İsmail, anladım ben bu koşulları ama benim önüme nasıl soru getirebilirler? Gelin düşünelim, bir egzersiz yapalım. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilme şartlarından değildir der. Çifte vatandaş olmamak der. Hayır, bir öyle bir sorun yok. Yanlıştır dersin. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilebilme koşullarından ya da yeterliliklerinden değildir der. Gelir buraya yaş şartını yirmi beş yapar. Hayır, on sekizi doldurmak oldu dersin. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilme şartlarından değildir der. Ee, yüksek öğrenimi tamamlamış olmak der. Hayır, ilkokul eğitim şartı. Döndüm. Aşağıdakilerden hangisi milletvekili olabilme şartlarından değildir der. Askerlik hizmetini tamamlamış, yapmış olmak der. Hayır, böyle bir şart yok. İlişiği olmamak var der. Dersin, tamam mı? Ya da aşağıdakilerden hangisi milletvekili seçilme şartlarından ya da yeterliliklerinden değildir der. Taksirli suçlardan ceza almamış olmak. Taksirde bir engel yoktu ki dersin. Bu konuları düşündüğün zaman gönül rahatlığıyla bütün soruları çözersin. Peki ben milletvekili adayı olacağım ama görevimden dolayı milletvekili adayı olabilir miyim? Yoksa görevimden istifa mı etmem lazım sorusunun cevabını da anayasa veriyor. Sevgili memur adayı ÖSYM sorarsa dikkatli ol. Milletvekili adayı olmadan önce görevinden istifa etmesi gereken, çekilmesi gereken kimseler vardır. Bunlar hakimler ve savcılar, yüksek yargı organı mensupları, silahlı kuvvet mensupları, YÖK üyeleri, öğretim elemanları ve işçi niteliği taşımayan kamu görevlileri. İşçi olmayan kamu görevlileri yani kimdir sevgili memur adayı? Tabii ki senin atanacağın kadroya göre sensin sen memur. Bu noktada hakim, savcı, yüksek yargı organı mensupları, silahlı kuvvet mensupları, YÖK üyeleri, öğretim elemanları ve memurlar milletvekili adayı olmadan önce görevinden istifa edecekler. Bir aylık bir periyot var istifa için. Hocam ben seçilemedim ya da seçildim, işimi bitirdim, tekrar görevime geri dönebilir miyim? Dikkat, dikkat, dikkat. Hakim, savcı, yüksek yargı organı mensupları ve silahlı kuvvet mensupları bir daha görevine geri dönemez. Öğrenciden gelenler, İsmail hocam dönenleri de anlatacak mısınız? Ya kalanlar da dönebiliyor. Yani YÖK üyeleri, öğretim elemanları ve memurlar görevine geri dönebiliyor. Anlaştık? Peki bu anlamda hangisi çekilmesi gerekir derse bunlar. Hangisi çekildikten sonra bir daha görevine geri dönemez derse ilk üçü. Yani bir kimsenin yargıda ya da askeri bir makamda olması renksizlik, tarafsızlık daha çok barındıran bir husus. Temeli tarafsızlık üzerine. Bunlar bir kere rengini belli ettikten sonra yargıda ya da askeriyede ise bir daha görevine geri dönemez. Şurada toparlayayım, seçimlere yavaştan geçeceğim. Sevgili arkadaşım, Baktığımızda milletvekili seçilmek için öne çıkan koşullara dikkat edin. İlkokul, askerlikle ilişiği olmamak, kasıtlı suçtan toplam bir yıl ve üstü hapis cezası almamış olmak. Bunlar gerçekten çok önemli. Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmak çok önemli. Ve bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre diye başlayan bir soruda anayasanın en yeni haline göre cevap verecekmişim. Çünkü oradaki bin dokuz yüz seksen iki isimmiş. seksen ikiye göre dediği anda şu anki anayasamıza göre, en son haline göre, en güncel haline göre cevap vereceğiz. Ve hakim, savcı, yüksek yargı organı mensupları, silahlı kuvvet mensupları, YÖK üyeleri ve öğretim eleman, e, YÖK üyeleri, öğretim elemanları, memurlar, bunlar görevinden çekilmek zorundaymış milletvekili adayı olacaksa. Ve yargıda ya da askeriyede ise bir daha görevine geri dönemez. Hazır seçimlerden bahsetmeye yakınken bu seçimleri kim yönetecek? Yüksek Seçim Kurulu. Evet, tam olarak neredeyim? Yüksek Seçim Kurulu'ndayım. Sevgili arkadaşlar, Yüksek Seçim Kurulu ilk kez bin dokuz yüz ellide kurulmuş ama anayasaya girişi ilk kez bin dokuz yüz altmış bir anayasasıyla gerçekleşmiş bir örgüttür. Yani Yüksek Seçim Kurulu ellide kurulmuş bir yasayla ama anayasada var olan bir kuruluş haline gelmesi ilk kez altmış bir anayasasıyla olmuş. İlk kez altmış bire yazmışlar. Ve seçim yargısı olarak bilinir. Biliyorsunuz bin dokuz yüz seksen iki anayasasına göre ülkemizdeki seçimler yargı organlarının denetimi altında yapılır. Ve Yüksek Seçim Kurulu anayasada yasama bölümünde düzenlenmiş. Dolayısıyla biz de yasamada işliyoruz. Yani yargı bölümünde bile değil. Dolayısıyla bir yüksek mahkeme ya da mahkeme değil. Bir kurul. Nerede? Yasamada düzenlenmiş. Ülkemizdeki seçimlerin genel yönetimi düzeni ve dürüstlüğünden sorumludur. Milletvekillerinin seçim tutanaklarını kabul eder. Seçimlere ilişkin şikayet ve itirazları da tabii ki biz kime yapıyoruz? Ay oy çalındı, a o oldu, sandıkları terk etmedik diye Y S K'ya yapıyoruz ve bunlarla ilgili şikayet ve itirazları da kesin karara bağlar. Yani şikayet ve itirazları yapıyormuşuz Y S K'ya ve kararları kesinmiş bunun sonucunda verdiği. Bir kurul ama kararları kesin olan bir kurul. Ve ülkemizde hangi seçimlerde sen yani halk sandık başına gidip oy kullanıyorsa o seçimlerin genel yönetimi, düzeni ve dürüstlüğünden Y S K sorumludur. Yani beş yılda bir milletvekili seçimi, beş yılda bir cumhurbaşkanı seçimi, beş yılda bir yerel yani mahalli idare seçimleri ve hatta ve hatta anayasa değişikliğine dair referandumda bile kim oy kullanıyor memur adayı söyle? Bizler referandumda biz oy kullandık. Halk, yani anayasa değişikliğine dair referandumu bile kim yönetiyor?
Yüksek Seçim Kurulu. Yüksek Seçim Kurulu'na baktığımızda yedisi asıl, dördü yedek, toplam on bir üyeden oluşuyor. yedi tane asıl, dört yedek, toplam on bir üyesi var. Bu on bir üyenin altı tanesini Yargıtay kendi içindeki üyelerden kendi genel kurulunca seçiyor. beş tanesini de Danıştay yine Danıştay'ın kendi üyeleri içerisinden Danıştay'ın kendi genel kurulunca seçiyor. Yani Yargıtay kendi içinden altı üye, Danıştay kendi içinden beş üyeyi kendi genel kurulunca seçip gönderiyor. Yani üyelerini Yargıtay ve Danıştay seçiyor Y S K'nın. Alsana notunu şekerim. Y S K'ya meclis ya da Cumhurbaşkanı üye seçmez, karıştırma diye kendine bir not almaktan niye eriniyorsun? Üyelerini Yargıtay ve Danıştay seçiyor. Ve bu üyeler arasından başkan ve başkan vekilleri seçiliyor. Yani Y S K'nın başkan ve başkan vekilleri kendi üyeleri arasından seçiliyor. Yani Y S K'nın başkanı kim seçer? Y S K ya da Y S K Genel Kurulu. Ve Y S K kararları kesin olan bir örgüttür. Kararları aleyhine yargı yoluna başvurulamaz. Yani bir kuruldur. Zaten yargıda düzenlenmiyor. Bir mahkeme ya da yüksek mahkeme değildir. Ancak kararları kesindir. Bu noktada üyelerinin görev süresini sorgulayanlar oluyor. Anayasada doğrudan üyeleri şu kadar yıl görev yapmaz, yapar yapmaz yazmıyor. Kendi mevzuatında üyeleri altı yıl görev yapar yazıyor. Ama anayasada yazan çerçevede olmadığı için ben özellikle tahtamda yer vermedim. O zaman Y S K ile ilgili ÖSYM ne sormuş? Hemen şunu söyleyeyim. K P S S'de daha önce sordu. E K P S S'de daha önce sordu. Milletvekillerinin seçim tutanaklarını hangisi kabul eder? E o zaman A G S'de de sorabilir mi? Sorabilir. Diğer kalibredeki yurttaşlık bilgisi, A G S'deki anayasa dersi, hakimlikteki anayasa hukuku dersinde sorabilir mi? Sorabilir. O zaman sevgili memur adayı milletvekillerinin seçim tutanaklarını kim kabul eder demiş. Hop Y S K dedik. Bu sefer de der ki ülkemizdeki yapılan genel seçimlerde şikayet ve itirazları kesin karara bağlama görevi kime aittir? Y S K. Cumhurbaşkanlığı, milletvekili ya da belediye, mahalli idareler seçimlerini, anayasa değişikliğine dair referandumu kim yönetir, kim düzeninden dürüstlüğünden sorumludur? Y S K. Biz oy veriyoruz. Mantığı oradan kavra. Ha kitaplar sorar. Y S K'nın kaç asıl üyesi var? yedi. Y S K'nın kaç yedek üyesi var? dört. Y S K'nın toplam kaç üyesi var? on bir. Y S K üyelerini kim seçer? Yargıtay ve Danıştay. Kim üye seçmez? Meclis ve Cumhurbaşkanı ayık ol. Ya kaç üyeyi Yargıtay seçer? altı. Kaç üyeyi Danıştay seçer? beş. Y S K'nın başkanını kim seçer? Y S K'nın kendi genel kurulu. Y S K'nın kararı denetlenebilir mi? Kesin denetlenemez. Şurada geldim.
Sevgili arkadaşım, bu tahtada dikkat edeceğin şey milletvekili sayımız bin dokuz yüz seksen iki Anayasasına göre diye başlayan bir soruyu anayasamızın en yeni en güncel haline göre cevaplayacak olduğun. Milletvekili seçilme yeterliliklerinde yaş, eğitim şartına özellikle dikkat et, bir de askerlik şartına. Bununla birlikte Y S K ile ilgili genel özellikleri bir, ben sayıyı ezberleyemiyorum diyebilirsin. İlk üç dört tane soruyu bakarak çözersen hem ders çalışmış olursun hem de soruya cevap vermiş. Bundan sonra sorulabilecek Y S K ile ilgili, Yüksek Seçim Kurulu ile ilgili sorulara da hazırlık yapmış olursun. Dolayısıyla öğrenmiş, pekiştirmiş, bir nevi turşuyu kaba koyup üstüne bastırmış olursun. Şahane de olur senin için. O yüzden Y S K'ya da dikkat etmeni tavsiye ediyorum. Son, son dönemde çok çok E, gündemde bir kuruluş. Yasama bölümündeydi. Yasamada işledik. Beni dinledin. Teşekkür ederim. Bir sonraki derste seçimleri yapacağız. Asın bayrakları, geliyorum. Siz tahtaya bakın. Ben bir çay içip ikinci derse gideceğim.